Hanımlar, tecrübeli ekibimiz, güler yüzlü çalışanlarımız ve son teknoloji makinelerimizle Bulut Halı Yıkama Fabrikası olarak 12 yıllık tecrübemizle Hollanda'nın birçok bölgesinde siz değerli müşterilerimizin hizmetindeyiz. Halılarınız yıkanmadan önce toz alma makinesinden geçirilerek kıl, toz, kum gibi maddelerden arındırılır, Avrupa'nın en kaliteli ve bitkisel halı şampuanı ile son sistem makinelerimizde yıkanır, ardından kapalı kurutma odalarımızda kurutulur. Özenle ve titizlikle paketlenerek ilk günkü temizliğiyle sizlere teslim edilir. Ayrıca battaniye, yorgan, zebra perde, koltuk, hazır yorgan, yün yorgan ve merdiven halısı yıkama hizmetlerimiz mevcuttur. Detaylı bilgi ve sipariş için bizlere iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. www.buluthaliyıkama.nl. Telefon 06 547 90 729.